Herkese merhabalar. Bugün sizlere bir işbirliği videosu, ortak videosu yapmaya karar verdik. Peki kiminle? Ee, büyük ihtimal birçoğunuz bilmiyorsunuz çünkü kendisi yeni başladı. YouTube'da Makyaj Delisi ismiyle aratırsanız kendisini bulabilirsiniz. Sevgili Derya ile beraber bir video çekmeye başladık. Kendisi de benim gibi bir anne. Ee, bir tane o küçük bir oğlu var. Ee, Bilgen Solis'in bu sohbetli makyajlarını, bu videolarını seviyorsanız büyük ihtimal onu da seversiniz. Çünkü kendisi e, çok güzel sohbet ederek, akıcı bir sohbeti ederek makyaj videoları çekiyor ve ben hiç sıkılmıyorum. Eğer siz de öyle videoları seviyorsanız onu da takibe almayı unutmayın diyorum. Peki videomu, videom ne olacak? Tabii ki başlıktan gördünüz. Yeni başlayanlar için hem ürün önerileri hem de o önerilerle, o makyaj ürünleriyle bir makyaj yapacağız arkadaşlar. Hem basit olacak hem uygun fiyatlı olacak makyajımız. Hem de biraz sohbet edeceğiz sizlerle. Ee, yüzüme baz kullanmayacağım. Siz isterseniz bir baz kullanabilirsiniz. Bazdan önce cildinizi nemlendirmeyi unutmayın diyorum arkadaşlar. Cildi nemlendirmek gerçekten çok önemli. Yağlı ciltliyim deyip nemlendirici benim cildimi daha yağlı yapıyor diye sakın düşünmeyin. Cildinizdeki yağ çok farklı bir şey. Nem çok farklı bir şey. Ee, direkt yüzüme uygulayacağım fondöten, B B krem her neyse ondan başlayacağım. Size de önerim, yeni makyaja başlayacağınız için büyük ihtimal zaten cildinizin dupduru bir güzelliği olacağından hani yoğun kapatıcılığı olan ürünleri tercih etmemeniz. Hatta bana kalırsa kapatmak istediğiniz yerleri bir kapatıcıyla uygulayıp bir pudra sürüp işinizi bitirebilirsiniz. Ee, ama tam anlamıyla makyaja başlayacağınız için bu video o başlık altında olduğu için size ürünler e, önermek istiyorum. İlk önereceğim şu L'Oreal'in Nude Magic şu C C kremi, e, Anti-Redness olan bu yeşil olanı. Bunu tek başına uygulayıp bir pudra sürebilirsiniz. Kızarıklıklarınızı falan müthiş kapatan bir ürün. Ee, evet, L'Oreal uygun bir fiyat değil ama indirimlerde on beş liraya gel, geldiğini düşünürsek ve performans açısından da düşünürsek gayet iyi bir ürün. E, fondöten olarak almak isterseniz de e, Essence'in bu Stay All Day bu ürününden var mı hala bilmiyorum ama tüpte olanını gördüm, e, aynı ismin. Gerçekten güzel bir ürün. Zaten indirimsiz hali bile on iki on üç lira gibi bir fiyatı var. İndirimde on bir liraya falan denk gelecek arkadaşlar. Yani on lirayı bile bulur.
Ee, bayağı uygun. Gerçekten kalıcılığı evet on altı saat değil ama fiyatına göre de yine bunun performansı da güzel bir ürün. Ee, cildinize dediğim gibi çok ağır, çok yoğun kapatıcılık olan fondötenler değil de üst üste uyguladığınızda ne kadar kapatıcılık istediğinize bağlı olarak üst üste sürdükçe kapatan ürünleri tercih etmenizi öneririm sizlere. Birisi bu. Birisi de bu Rimmel London'ın Wake Me Up fondöteni. Yine bunun da çok yoğun bir yapısı olduğunu düşünmüyorum. Kapatıcılığı da yani azdan ortaya doğru bir kapatıcılığı var. Ee, ışıltılı bir görünüm istiyorsanız bu fondöteni de size önerebilirim. Yanıma almamışım ama The Balm'ın Balm Shelter'ını da önerebilirim. Çünkü o da çok sık indirime giriyor. Hemen yüzüme ben neyi süreyim? Hatta görün diye bunu mu uygulasam? Yok. Essence'i süreceğim. Essence'in bendeki rengi on Soft Beige arkadaşlar. Elime iki pompa sıktım. Parmaklarımla süreceğim. Boynumu asla unutmuyorum. Cilt yüzüm maske gibi kalmasın diye eşitlemek istediğim için ve nasıl fırçalarla uygulayabilirsiniz? Şöyle kedi dili dediğimiz şu fırçalarla şu hareketle uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ya da şöyle bir fırçayla da biraz kirli. Onu da şöyle uygulayabilirsiniz. Ya da şöyle bir süngerle, benimki Real Techniques ama Watsons'larda, gratislerde Real Techniques'te bulabilirsiniz. Daha uygun fiyatlı süngerleri de bulabilirsiniz. Bu tarz süngerle de şöyle tampon hareketlerle de uygulayabilirsiniz. Ya da aman bu bir saat bunlarla mı uğraşacağım ben deyip şöyle benim genelde, yalan söylemeyeyim, yaptığım taktik. <laughs> Genelde böyle sürüyorum. Yine bunun da yapısı çok hafif bir fondöten. Cildinizi yormayacak ya da cildinizde böyle bir fondöten varmış hissi hissetmeyeceksiniz. Ve kokusu da çok güzel.
Evet. Kapatıcı olarak da Garnier'ın, hatta bu iki bin on dört favorilerime giren şu rolon kapatıcısı. E, hatta birisi bana ben bu ürünü bulamıyorum demişti. İnşallah bulabilirsiniz arkadaşlar. Ama bunun e, B B olanları da çıktı ve bundan daha iyi olduğunu da duydum. Bunlara şans verebilirsiniz. Eğer ki benim gibi çok sorunlu bir göz altlarınız yoksa. E, ki bu göz altlarına sahipken bile ben hani bana yeterli geliyor açıkçası. E, veya da hiç sorununuz yok, sadece göz altınıza aydınlık ve rengi düzenlemek istiyorsanız bu Rimmel London'ın Match Perfection hem kapatıcı hem aydınlatıcı olarak kullanacağınız bu ürünü sizlere önerebilirim arkadaşlar. Ama ben bugün bu Garnier'i kullanacağım. Ucunda bilyesi var. Ee, bu bilye o kadar soğuk geliyor ki sanki göz altlarınızı dinlendiriyor gibi. Ha, bu ürünü de kullanırsanız, kullanırken aslında vaktiniz varsa birazcık bekleyebilirsiniz. Şu an ben sohbet ederek sizinle bekliyorum. Normalde hemen yediriyorum ama birazcık beklediğinizde sanki daha kıvamına geliyor. Öyle daha güzel dağılıyor e, göz altınızda. Çünkü çok sıvı bir yapısı var, ince bir yapısı var. Göz üstlerime de getiriyorum, göz kapaklarımın da rengini dengeleyebilmek için. İyi yaşa anneciğim. Yüzümde pek e, yani beni rahatsız edebilecek bir şey olmadığı için cildime kullanmayacağım. Ama normalde bu gözaltı rolonu ama yüzüme de kullanıyorum. Hiçbir sorun yaşamadım arkadaşlar. Pudra olarak da performansından memnun kaldığım için bu iki tane pudrayı sizlere göstereceğim. Ee, birisi Rimmel, birisi Rimmel London'ın bu Stay Matte pudrası, bendeki transparan olanı. Bir diğeri de bu Essence'in All About Matte pudrası, iki bin on dört favorilerimde yine görebilirsiniz. Bu birçok kez söyledim. Artık bu sıkıştırılmış halde satılıyor. Daha rahat kullanımı var. Ama yeni başlayacağınız için belki bu sizi sinir edebilir. O yüzden ben pudra olarak bunu kullanacağım. Fırçalardan hiç bahsetmedim arkadaşlar. Bu Ikotos'un fırçalarını e, en uygun fiyatlı sanırım bunlar. Bir de bunlara benzer olarak aynı e, işte renk olarak, şekil olarak aynı şekilde set yapmış Eclipse'in, e, inşallah bulabilirsiniz. Onun da fırçaları gerçekten güzel olduğunu duydum. Uygun fiyatlı olduğu için sizlere bunları önerebilirim. Ya da önceden sanki fırçayla mı pudra sürüyorduk? Bir puf da kullanabilirsiniz yine.
Ya da fırçalarınız yoksa alana kadar da bence şöyle elinize alıp neresi yağlıysa şöyle tampon hareketlerle hafif dağıtarak şöyle T bölgenize sadece uygulayacaksanız bence çok rahatlıkla da yapabilirsiniz. Pudramızı da sürdük. Ee, gölgelendirme ve aydınlatma işine girmek istemiyorum. Ee, belki onu daha detaylı bir video yaparım. Ee, allıklara geçeyim ben önce arkadaşlar. Allık olarak da e, gayet uygun allıklar bulabiliyorsunuz aslında. Hele de indirimlerde. Mesela şu Flormar'ın şu allıklarına bayılıyorum. Çok güzel. Özellikle de şuna tabii ki de bayılıyorum. Açıp niye göstermiyorsam. Şu ikisi, şeftali tonluyu seviyorsanız doksan bir, pembe gül kurusu tonlarını seviyorsanız da seksen dokuz numaralı allığı sizlere önerebilirim. Ya da Rimmel London yüz on bir Coral isimli şu çok güzel allık olan ve inanılmaz derecede kullandım ve bunu MAC'in Peach isimli allığına da dupe olarak gösterenler gördüm. Şöyle. Yine bu da indirime girerse kaçırmayın diyeceğim allıklardan. Ee, bir diğeri de bu Claire's mağazalarını biliyor musunuz bilmiyorum. Cevahir A V M'de, e, Levent Metro City yanlış hatırlamıyorsam orada var bunlar. sekiz lira arkadaşlar bu allıklar ve bende iki tane daha allığı var. İnanılmaz derecede performans fiyat açısından gerçekten çok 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 hak ediyor. Yani sekiz liradan fazlasını hak ediyor bence. Ee, ya da yeni başladığınız için bir krem ürün, krem allık da sizlere önerebilirim. Maybelline'in sıfır iki numaralı şu yavru ağzı ten rengi arası bir renk arkadaşlar. Çok güzel. Krem ürünü uygulamak daha kolay aslında. Parmağınızı alıp şöyle pıt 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 sürebilirsiniz. Ee, bir de pastelin var bende. Pastelin yüz otuz beş numaralı yine şöyle bir şeftali rengi. Çok güzeller arkadaşlar. Yani pastelin özellikle bu dış kapı çok sevimli olan allıklarını kaçırmayın derim. Bende de bu kabak çiçeği rengi olanı vardı ve biraz önce onu paramparça ettim. Çok mutsuzum o yüzden. Ee, allık olarak ben ne sürsem bu Flormar'ın doksan bir numaralı şu allığını süreceğim.
Allığımı nasıl sürüyorum? Ayrıca bu da Claire's'tan almıştım arkadaşlar. on iki gibi bir on iki lira gibi bir fiyatı vardı bu setin. İçinde beş altı tane de fırça var. Bir bakabilirsiniz. Ben gerçi geçen sene falan almıştım. Bu sene de belki on beş lira falandır.
Bilmedi.
Tebessüm ediyorum ve sürüyorum. Şu tebessüm ettiğimde böyle et yığınına sürüyorum. Maalesef et yığını. Bu arada ben hani bu tarz, nasıl diyeyim, işte allık nasıl sürülür e, ya da kontür nasıl yapılır, aydınlatma nasıl yapılır falan diye videolar, o, o başlık altında videolar çekmey-, çekmem. E, çünkü birisi make, o çeken kişi make-up artisti olmadığı sürece o nasıl yapılır, şu nasıl yapılır bana biraz itici geliyor.
Aradı.
Yani çok bilmişlik gibi geldiği için pek o tarz videoları izlemeyi sevmediğim için kendim de o başlık altında videolar çekmeyeceğim.
Yapıyormuş. Bu bana diyor, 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 diyor. Bunu
Hani ben nasıl kontür yapıyorum, aydınlatmayı ben nasıl yapıyorum, öyle çekmeyi tercih ediyorum.
kapatıyor.
Dediğim gibi make-up artisti olsam evet sonuna kadar havamı atarım e, diyormuşum. Ama olmadığım için de hani bilmişlik yapmak istemiyorum. Ben nasıl yapıyorum? Şu anda da o makyajı ben sizlere gösteriyorum. E, allığımı fark ettiyseniz genelde ben buralarıma daha çok sürüyorum şuradansa. Burada hani burada keskin duran allıklar hiç hoşlanmıyorum. Ama burada daha hoş durduğunu düşündüğüm için yoğun olarak buraya sürüyorum, şu kısımlara. Ee, şimdi göze geçelim arkadaşlar. Göz bazı olarak zaten bir kapatıcımızı gözümüzün üstünü dengelemek için uygulayıp üstüne de pudra sürdük. Ama siz uygun fiyatlı bir e, göz bazı istiyorsanız Putelitonit var The Balm'ın. Onu da tercih edebilirsiniz. Yanıma almayı unutmuşum. Ee, Maybelline Color Tattoo'lar var. Onları da tercih edebilirsiniz. Ya da bu pastelin üç yüz otuz dört numaralı şu nude kalemini, o kadar yumuşak bir ucu olduğu için göz bazı olarak bile kullanabilirsiniz. Şu an benim yapacağım gibi. Parmaklarımı dağıtacağım bunu. Zaten normalde de göz için de akmayan bir kalem olduğu için yani farınızda da hiçbir dağılma olmuyor arkadaşlar. E, far olarak da neyi göstereceğim sizlere? E, üç adet uygun fiyatlı ürün seçtim sizler için. Bu Essence'in e, Quattro serisinin sıfır beş numaralı şu farları.
Doğal tonlarda olması için, e, doğal tonlarda düşündüğüm için bu rengi tercih ettim ama bunun farklı renkleri de var. Ve bana kalırsa makyaja daha yeni başlıyorsanız bu tarz daha belli olmayan, çünkü normalde yeni başladığınız için çok yoğun makyaj yapan biri olmadığınız için bir anda yaptığınızda çevreniz de e, tuhaf algılayabilir. E, ya da siz yoğun gözler yapmaya çalıştığınızda yapamazsanız sizin şevkiniz kırılabilir. Çevreden aldığınız tepkilerden de dolayı şevkiniz kırılabilir diye daha doğal tonlar tercih etmenizi öneririm sizlere. Ee, eğer benim gibi matları seviyorsanız, mat farlarla makyaj yapmayı seviyorsanız şu Flormar'ın sıfır yedi numaralı paletini de tercih edebilirsiniz. Bununla gölgelendirme de yapabilirsiniz. Kaşlarınızı da doldurabilirsiniz. O yüzden bu paleti aldığınızda birçok işinizi de görmüş olursunuz. Ha ama farklı renkler olsun diyorsanız Wet n Wild'ın bu Comfort Zone paletini de alabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde sekiz tane renk için normalde yirmi lira. Artık yüzde kırk indirimlere de giriyor kendisi. on dört buçuk on beş lira gibi bir fiyata bu sekiz renk bence hiç de fena değil arkadaşlar. Ee, ben bugün bununla makyajımı yapacağım. Ee, bu da Ecotools şeyi, küçük seyahat boyu fırçası. dört parçadan oluşuyordu yanlış hatırlamıyorsam. Şu Eyelid yazan şu rengi tüm göz kapağıma uyguluyorum. Bunu e, parmaklarınızda da sürebilirsiniz. Hatta bu far paletiyle benim e, fırçasız makyajım da var. Onu da hemen linkini aşağıya bırakırım. Oradan da izleyebilirsiniz. Yaklaştırayım mı? Böyle daha iyi görebilirsiniz. Göz kapağımı o rengi sürdükten sonra yine Claire's'ın bu fırça setinden çıkan bu fırçayla burada şu crease yazıyordu arkadaşlar. Şu rengi kullanıyorum ve bunu şu görüyorsunuz şu an fırçayla itiyorum. Şu boşluğa dokunduracağım. Küçük bir V çekeceğim.
Bu tabi gözünüzün şekline göre de değişecek arkadaşlar. Daha böyle badem göz dediğimiz bir göze sahipseniz bunu daha dıştan da yapabilirsiniz ve daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Ama benim gözüm yuvarlak olduğu için e, pek günlük hayatımda o kadar uzun kuyruklu bir makyaj yapmıyorum. Yani buraya bir V çizip güzel bir dağıtma fırçasıyla da dağıttığınızda günlük kolay bir makyaj elde etmiş olursunuz. Dağıtma işlemimizi de bitirdik. Dağıtma işlemi için bu arada kulak çubuğu ya da bu makyaj temizleme çubuklarını da kullanabilirsiniz. Onlarla da dağıtabilirsiniz arkadaşlar. Hatta diyelim bu makyaj geceye falan çevireceksiniz. Yani en kötü ihtimal yine şu aynı karıştırma fırçasını alıp şuradaki en koyu ya da bir siyahı yine şu biraz daha iç kısma uygularsanız şöyle şuralara siyahı dokundurup yine dağıttığınızda da yine daha böyle bir e, gölgeli dumanlı bir göz makyajı elde edersiniz. Bir de hafif yoğun bir dudak bitti yani. E, ve şuradaki brown bone yazan kaş altımı aydınlatmak için kullanacağım. Şu rengi kaş altımı ve göz pınarımı aydınlatacağım. Siyah göz kalemi ya da e, buradaki koyu rengi de üst kirpik dibinize sürebilirsiniz. Ben bu Flormar'ın şu kalemini tercih ettim.
Burada konuşulur.
Düzgün sürmeniz çok da önemli değil zaten. Bunu da yine dağıtacağız. Çünkü bu e, kolay günlük bir makyaj olacağı için çok keskin renklere e, eyeliner gibi durmasına gerek yok. Eğer ki eyeliner'da cesaretiniz varsa ince bir eyeliner çok yakışır yine bu makyaja. Bunu da şöyle bir fırçayla dağıtacağım. Aslında bunu kulak çubuğuyla dağıtmak çok da mantıklı ama yanıma almamışım.
Orada değil mi?
Onu dağıtırken biraz farımın kaybolduğunu e, görüyorum. O yüzden bu eyelid yazanı tekrar süreceğim.
Göz içimin altına ve üstüne de yine siyah kalem uygulayacağım. Eğer ki küçük gözlere, kısık gözlere sahipseniz göz içlerinize bu göz bazı olarak kullandığımız şöyle bir ten rengi ya da beyazı seviyorsanız beyaz kalem çekebilirsiniz. Şuradaki bu crease yazan rengi de şöyle Claire's'tan, evet Claire's'tan çıkan şu eyeliner fırçasıyla şu alt kirpik dibime süreceğim. Gözümüzü bitirdik ve şimdi Rimmel'de sıra. Rimmel'i de yine bu Rimmel London'ın Rimmel olarak da bu Day to Night isimli, hala var mı bilmiyorum ama bunu kullanacağım. Şu üst kısmındakini kullanıyorum. Gözleri bitirdik. Eğer isterseniz bir kaş farıyla kaşınızı doldurabilir ya da ya da şöyle bir Flormar'ın bende kalemi var. O kalemle de kaşınızı doldurabilirsiniz. Bu işlemi de yapmak zorunda değilsiniz. Ben getirmişken yapayım dedim. Bu arada farla doldurmanız ilk başta daha kolay olacaktır. Çünkü kalemle biraz kontrollü sanki bana, yani ben öyle düşünüyorum. Daha zor gibi geliyor. Fırçayla daha kontrollü kaşımı boyayabiliyorum. Bir şeffaf rimelle de bunu yine sabitleyebilirsiniz. Artık dudaklara geçti. Dudaklara geçmeden önce de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu Watsons'larda da satılıyor arkadaşlar. Bu Emily'nin göz kalemlerini. Ee, ben siyah göz kalemi çektim ama siz böyle renkli makyajları yine seviyorsanız ve farlarda tercih edemiyorsanız göz kalemlerini kullanabilirsiniz. Göz, göz içinize de ya da eyeliner gibi de çekebilirsiniz. Yine bunlar da çok yumuşak uçlu olduğu için bunları da far bazı olarak kullanabilirsiniz. Ve dudağa geçelim artık. Dudakta da arkadaşlar isterseniz şöyle bir Blistex'in bende lip balmı var ya da bu Nivea'larınki de olabilir. Şöyle bir renkli bir lip balm. Ya da uygun fiyatlı olarak Flormar'ın iki adet şu şöyle ruju var. Birisi P üç yüz dört, Şöyle bir rengi var. Bir diğeri de iki yüz seksen yedi ya da iki yüz yedi, orası çok karışık, göremedim. Şöyle. Bu ruj da benim e, iki bin on dört favorilerimde sıfır on bir numaralı bir oje vardı. O rengin aynısı arkadaşlar bu. Yani bu makyaja yakışabilecek rujları gösteriyorum. Ha, siz tonlar, ton farkı olabilir. Değiştirebilirsiniz elbette. Bir diğeri de bu pastelin şöyle bir serisi beş yüz on üç. Kızım bu ruju da mahvetmiş. Şöyle. Ben bunu sürmek istiyorum arkadaşlar. Evet. Makyajım bu şekildeydi. Umarım işinize yarar bir video olmuştur arkadaşlar. Bir de yakından göstereyim, öyle görün. Mümkün olduğunca az ürünle bir şeyler yapmaya çalıştım. Ee, bildiğim, yapabildiğim şeyleri size göstermeye çalıştım arkadaşlar. Derya'nın da videosunu izlemeyi unutmayın. Onun da linkini hemen açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Onu da izlemeyi unutmayın diyorum. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.